Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefaları getirdiniz. Bugün sizlerle başlığı gördüğünüz gibi oyuna yeni gelecek güncelleme hakkında konuşacağız. Yani yeni silahlar, yeni ortak karakterler falan, bunlar hakkında konuşacağız. Arkadaşlar, öncelikle videoya geçmeden önce kanala abone olup ve en önemlisi bildirimi açmayı unutmayın. Çünkü yani biz burada emek sarf edip sizlere video çekiyoruz. Bir abone bir like bize çok görmeyin. Bir de Instagram'da ve Discord'da beni takip etmeyi unutmayın. Yani bir sorunuz olursa oradan bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Açıklamaya ben onların linkini bırakacağım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. İsterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Bakın arkadaşlar, bu oyuna gelecek yeni silah. Gördüğünüz gibi yeni silah. Çok güzel bir silah, ben beğendim. E, uzak mesafe silahı, yakın mesafe için kullanılabilir. Bakın gördüğünüz gibi güzel bir silah, kafa gidiyor. Bu da oyuna yeni gelecek silah, ismi Uzi. Bu da çok güzel silah. Bunu da beğendim. Yani yakın mesafe gibi de çok güzel bir silah. Şimdi bu oyuna yeni gelecek arkadaşlar ortak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ortak. Ben bu ortağı beğendim. Yani bu da ortak çok güzel bir ortak. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni gelecek karakter ve ifadeni göstereceğim. Arkadaşlar, bu oyuna yeni gelecek karakter ve ifade gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, sizler de yeni güncellemeni gördüğünüzü beğendiyseniz yani yorumlara yazabilirsiniz. Ben yani hakikaten yeni güncellemeyi beğendim. Çok güzel güncelleme yani. Silahlar falan çok güzel. Sizler de beğendiyseniz yorumaya bir yazın. Bakalım kaç kişi yeni güncellemeyi beğendi. Yani bir de arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.